Aa benim adamım bu abi.
Kaza yapmamışlar değil mi? Kaza yapmamışlar. Bir şekilde araba çıkar oradan. Orhan abi gelirse ondan gelsin işte. Orhan abi gitti oradan.
Yok inşallah oğlum. Babama hacı ben işte Hacı elinden şey geldi, bomba geldi. Boşanmadan
İnce de çok işte
Burada boşandı, ayrıldı. Evet.
Yani bir daha böyle yaptığım yerden çek şöyle.
Ya tabii izninizi alın yani bir de izniniz epey olsun ki böyle bir iki günden kimse bir şey anlamaz.
Nasıl çıkmış? Kuru kuru mu?
Ona bakarsan ben eskiden gelirdim, herkesi gezer.
Her yere
Ben de demiş param yok. Geleceğim. Tamam mı? Öylesine diyor attım abi diyor yani ben.
Şey, bu yemekleri içeri alayım sobanı baş.
Adam bize yani bir zarar gelmedi yani. Yani ona dedi şunu şöyle yapalım. Tamam tamam.
Şuna tokar da Nurefşan.
Doğal
Nurefşan.
Bana da.
Çok güzel bir su.
Otur.
Ta köylerden gelip götürüyorlar. Size de nasip olmuş.
Allah razı olsun.
He, sizden de Allah.
Bu nerenin?
Buyur canım sıradaki içsin.
Yo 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 iyi iyi.
Nasıldı tadı? Sen.
Çok güzel.
He, konuş.
Şimdi biraz soğuk ama Şekil'in en iyi sularından biridir.
He. Yo iyi ama yavaş gel. O yollar ki virajlı ya biliyor musun?
Öyle.
He.
Şimdi sen de beni gibi tam yolu şimdi nereden nereden şimdi yapalım yapacağız tamam mı?
Buz gibi bir sudur. Şimdi tarif edemem ama çok güzelmiş.
Çok yani yavaş yavaş
Çok güzel. He, afiyet olsun.
Meşhur.
direkt
Allah zihin açıklığı versin. Bundan sonra kafa süper olur sana var ya Berat.
şey, evet, virajlar yavaş git.
O biçim. O farklı. O topraktan geliyor. Taşınmadan.
Hanımlarımız da aşağıda
Bunlar kaynak yani Allah tarafından. İşte tabii su bölünmüş.
beklemekteler.
Yani şu derenin altından su. He,
Yukarıda çek.
yapacak.